Erkenden aşındırır aşkını. Odaların köşelerine zamansız oturur. Duyarsa bir çocuğun oyundan çağrıldığını. Başının her seferinde döndüğü kumarı, gönlünü bir tarzla kurularken kazanır. Anlarsa yenilen bir kadının darda kaldığını. Kendi kendine ardaşak kaçağı, arada bir bakınır ne yaptığına. Süresiz kapılır tablolara, yan gelir ve oturdu mu bir masaya, hakkını verir çay içmenin. Bu adam kitapların uçlarına çizilmiş, itilmiş resim. Korkmadan yaşar, tebessüm gösterir. Ağır başıyla nöbet alır, dağdan kaçar, şehri çevirir ve bırakır gönlünü bir tazı sıçramasına. Erkenden aşındırır aşkını. Anlamaz bir kadının süresiz kapılıp yan geldiği tablolara, severek tebessüm attığını. Ağır başıyla kopar dağdan, nöbet alır, şehri devirir.